Kısmet olursa hastanemize iki tane daha doktorumuz geliyor. Bir tane dahiliye uzmanı, ikinci dahiliye uzmanı, kulak burun boğaz uzmanı geliyor.
Çok güzel.
Bu uzmanların gelmesiyle birlikte şu anda mevcut olan dahiliye uzmanı, pediatri uzmanı, anestezi uzmanı ve ben genel cerrahi uzmanı olarak 6 tane uzmana çıkmış olacağız.
Maşallah.
Haftanın bir günü, cuma günü olmak üzere göz hastalıkları uzmanı ve kadın doğum uzmanı da geliyor Konya'da. Hastanemizin kadrosunu güçlendirmeye çalışıyoruz. Bir bağışçımız sayesinde inşallah birinci basamak bu gördüğünüz yoğun bakım ünitesini açacağız. Ömer Yalçınkaya Akçapınarlı sağ olsun bize ciddi manada bir destek çıktı.
Allah razı olsun.
Hastanenin perdeleri, yoğun bakımın tüm malzemeleri, yani yoğun bakımın hasta yatakları, etajerler ve şu anda henüz montajı yapılmadı ama yakın zamanda montajı yapılacak inşallah.
Teşekkür ederiz.
Hasta monitörleri gibi birçok malzemeyi bize temin etti. Kısmet olursa bu güzel yoğun bakımda açacağız. Burası da gerçekten dünya standartlarına uygun yapılmış bir yoğun bakım.
Çok güzel. Çok güzel.
Şu anda 4 hastayla başlayacağız. Eğer talep olursa, yani daha doğrusu talep olursa değil, hasta yoğunluğu yeterli olursa, gerekli olursa 6 yatağa kadar çıkabileceğimiz bir yoğun bakım burası.
Ya devam edeceğiz.
Buradan isterseniz ameliyathaneye geçiş yapalım.
Biz yani bu süreç zarfında da Ömer amcama ben de belediye başkanı olarak teşekkür etmiş olayım. Allah razı olsun.
Tabii başkanım, inşallah.
Ömer amca gibi bizim hemşerilerimizin hepsi hayırseverdir. Onlar Bozkır'ı, Bozkırlı'yı inanın kendilerinden daha çok seviyorlar. Sizin aracılığınızla ben de Ömer amcamın ellerinden öpüyorum.
Tabii açılışta zaten inşallah, yani açılışta davet edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yani böyle, evet, böyle bir güzelliği bize yaşatmış oldu. Bozkırlı hemşerilerimiz de sonuçta böyle güzel bir hastanede tedavi olduklarından dolayı onların da mutlu olduğunu düşünüyorum. Ne hep söylüyoruz Sayın Başhekim, cidden başka bir ilçede, başka bir ilde böyle bir hastaneyi bulmak çok zor.
Yok yok yani.
Hem sizin gayretleriniz, hem bizim gayretlerimiz, hem Sayın Milletvekilimize çok teşekkür ediyorum, Ziya Altunyıldız Bey'e. Onun gayretleriyle birlikte yeni iki tane daha hekimimiz. Öyle önümüzdeki dönemlerde kaç hekimimize ihtiyaç varsa biz bunu devam ettireceğiz birlikte. Burayı inşallah adı gibi bölge hastanesi statüsüne de kavuşturmuş oluruz.
İnşallah başkanım. İnşallah başkanım.
Teşekkür ederiz.
Buradan ameliyathaneye geçelim isterseniz.
Emeklerinize sağlık. Buyurun. Buyurun.
Ameliyathanemiz de gayet modern.
Evet.
Başkanım, burası ameliyathanenin hasta girişi. Çoğu hastanede olmayan çift kapı sistem var. Yani enfeksiyon içeriye girmemesi için dışarıda bir kapımız var. O kapıdan geçiyoruz. Az önce gördüğünüz gibi o kapı kapanmadan bu kapı açılmıyor.
Eyvallah.
Burası normalde personel girişimiz. Bizim buradan giriş yapmamız lazım ama ben size bu özelliği göstermek için buradan girdim. Burada hasta diğer sedyeden hasta getiriliyor. Hiç kendi sedyesinin üzerinden indirilmeden bu diğer sedyenin üzerine kaydırılarak yani ameliyathaneye alınıyor.
Ameliyata geçiyor.
Yani hasta servisteki sedyeyle gelmiyor. Sadece üst tablası değişiyor.
Anladım.
Burası ameliyathanemiz.
Yine kapılarımız burada otomatik kapanan hermetik kapı dediğimiz sistem var. Dışarıya hava gaz sızdırmayan sistem, vakumlu sistem. Bu ameliyathanemizde esas şu anda burayı kullanmıyoruz ama ana ameliyathanemiz burası. Yakın zamanda burayı kullanmaya başlayacağız. Bir iki sıkıntısı vardı, onları hallettik. Bu cihazımız, anestezi cihazımız, eski cihazımız. Bunu artık kullanmıyoruz, yenisi geldi. Bu cihaz da çok eski olmamakla birlikte aktif bir cihaz. Kullanılabiliyor. Yakın zamana kadar bunu kullanıyorduk ama şimdi yeni cihaz geldiği için bunu devre dışı bıraktık. Yine hayırseverimiz sayesinde bir laparoskopi. Bu laparoskopi cihazıyla inşallah bundan sonra kapalı ameliyatları burada yapabileceğiz. Hani ileride başka branşlar olursa ortopedi gibi bunlar da yine aynı kapalı diz cerrahisini, omuz cerrahisini yapabilecek.
Çok güzel.
Bu cihazda biz yine bağışçımız temin etti. Yine ona teşekkürlerimizi sunuyorum Bozkır halkı adına.
Eyvallah.
Yan tarafta diğer ameliyathanemiz var, oraya geçelim isterseniz.
İstedikten sonra böyle oluyor değil mi?
Ameliyat masamızın olduğu yer. Bu ameliyat masası her türlü pozisyona girebilen genel cerrahi işlemlerin, yani ortopedi olsun, kadın doğum olsun, birçok cerrahi, kulak burun boğaz olsun, birçok cerrahiye uygun bir ameliyat masası.
Kulak burun boğaz olsun.
Şu anda işimizi görüyor. Bir tane daha ameliyat masamız var.
Çok güzel.
O da şu anda bir hekimde duruyor. Onu da alacağız ilerleyen zamanda. Bu cihazımız da yine anestezi cihazımız.
Yeni olan bu.
Evet, 2015 yılı içinde bakanlıkça temin edildi.
Çok güzel.
Hastanemize gönderildi. Şu anda gayet birçok hastanede olmayan, bizim işimizi çok da iyi gören bir cihazımız.
Çok güzel. Elhamdülillah.
Görüntüleri gayet modern. Sensörlü sistemler mevcut. Evet, yani diğer ameliyathanelerde standartlar neyse bizim hastanemizdeki standartlar da aynı şekilde.
Daha iyi, daha iyi, daha iyi, daha iyi, daha iyi.
Evet, daha iyi. Ameliyat sayımızda endoskopi ünitesi olarak düzenledik. Hastalarımıza endoskopi, kolonoskopi gibi işlemleri yapabiliyoruz. Yani başka merkezlere bu hastalarımızı göndermiyoruz.
Göndermiyoruz. Oh ne güzel.
Anestezi uzmanımız da var. Gerekirse hastayı böyle hafif bayıltarak da işlem yapabiliyoruz.
İşlemi yapıyoruz.
Burayı inşallah daha düzenlenme aşamasında, düzenlendikten sonra tam randıman olarak çalışacak. Artık hani bu mide incelemesi için, bağırsak incelemesi için hastalarımızı Konya'ya ya da başka bir yere göndermek zorunda kalmayacağız.
Çok güzel. Aşağı yukarı 1,5-2 yıldır da elhamdülillah beraber birlikte çok güzel bir mesafe kat ettiğimizi şimdiki incelemelerimizden sonucunda da görmüş olduk.
İnşallah. İnşallah göreceğiz.
Bundan sonra da bize düşen neyse hiç çekinmeden ne gerekiyorsa, ne olması gerekiyorsa elimizi taşın altına değil, sağlık için, eğitim için gövdemizi koymamız lazım.
Tabii başkanım, her zaman destek veriyorsunuz.
Hele Bozkırlı için gövdemizi koymamız lazım.
Sağ olun.
Bunun da bilincindeyiz. Teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederim. Başkanım, burası da doğum salonundaki bir odamız. Hastalar burada ya travay için doğum öncesi ya da doğum sonrasında bekleyebiliyor. Buradaki yataklarımız da bizim üst katlarda kullandığımız yataklardı.
Hı.
Yani üst kattaki kullanmadığımız odalardan çektiğimiz yataklardı. Bu yatakları, buradaki odaları, dolapları hepsini yine Ömer Bey aldı sağ olsun.
Maşallah ya. Allah razı olsun. Ömer Bey'e teşekkür ediyoruz.
Değiştirdik. Bunlar da motorlu, kendinden hareket eden elektrikli yataklar.
Yani bu hastalarımızı rahatsız ettirmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Eyvallah.
Ama doğum tabii beklediğimiz gibi değil. Kadın doğum malumunuz.
Biraz zor.
Kadın doğum uzmanımız olmadığı için biraz sıkıntımız var.
Evet, atamalar az oluyor.
Doğum sayıları beklediğimiz gibi değil.
Ama bir cuma günleri geldiği zaman şimdilik idare edebiliyor muyuz hocam?
Yani doğum çok hani kadın doğumcular yapmıyor cuma günleri geldikleri için ama hani diğer hastalıklara bakıyorlar en azından, gebe takiplerine bakabiliyorlar.
Takibine bakıyor sonuçta.
Bakıyorlar. Bakıyorlar başkanım.
Allah hayırlısını versin bakalım. İnşallah zorlayalım. Önümüzdeki dönemlerde de biraz kadın doğumcu atamalar çok olduğu dönemde ve kadın doğumcu inşallah Bozkır'a alacak olursak müdürüm, artık hastanemizin çok fazla bir eksiği kalmamış olur.
İnşallah başkanım. İnşallah edelim inşallah.
Şimdi çok şükür yok ama bir kadın doğumcu da belki hani gebe takibi yapıyor ama sonuçta doğum yaptıramadığından dolayı bir şekilde başka bir hastaneye.
İnşallah. Tabii tabii sıkıntı oluyor, tepki olur.
İnşallah çakılı bir personel, bir kadın doğumcu, bir doktorumuzu da buraya getirtirsek. Ama kadın doğumcu az atanıyor değil mi hocam?
Evet.
Yani o sıkıntı var galiba.
Türkiye'de her yani büyük illerde bile, ilçelerde bile eksiklik var şu anda yani maalesef.
Eksiklik var şu anda. Hayırlısı olsun bakalım inşallah. Onun için de uğraşalım birlikte. Ben gelirken hocam aşağıdan yukarıya çıkarken hastalar da bir ziyaret edip öyle çıkıyor sizin yanınıza. Yaklaşık 80-100 tane hasta aşağıda var. Biraz önce siz de ifade ettiniz. Öğleden önce de 100 tane çocuğa bakıp gönderdik dediniz. Allah şükürler olsun o yanlış algıyı silmiş olduk şimdi. Yani bundan yıllar önce işte başlamış bir yanlış algı gitmiş.
İnşallah başkanım.
Hastane oturmadı, hastanede doktor yok, hastanede bakılmıyor gibi. O algıyı Allah'a şükürler olsun.
Biz buradayız başkanım.
Sizinle beraber bu algıyı biz gidermiş olduk beraberce.
Biz buradayız, bakıyoruz inşallah.
Buradaki hemşire arkadaşlarımıza, doktor arkadaşlarımıza, idarecilerimize biz de çok teşekkür ediyoruz. Gayet güzel bir hizmet, gayet güzel bir ilgi, alaka ve doktor arkadaşlarımızın hastalarıyla olan ilgisi, alakası bizi mutlu ediyor, memnun ediyor. Artık o önceki algılar yavaş yavaş silinip hastalarımızın şimdi bize içeriye girerken yüzlerinden memnuniyetlerini ve bize teşekkürlerini ifade ettiklerini size aktarmış olalım.
İnşallah başkanım uğraşıyoruz.
Güzel, iyi bir algı oluşturmuş olduk. Bundan sonraki süreçte inşallah daha iyi pozisyonlarda, daha iyi bir ilgi ve alakayla hastalarımızı artık biz Bozkır merkezimize bekliyoruz.
İnşallah.
Ta dibinden, Taşyeri'nden, Ahırlısından, Yağbüyü'nden. Şimdi burası bölge hastanesi olarak yapılmış oldu. Ve biraz önce ifade ettiğiniz gibi kaç ameliyat, 10'a kadar çıkabiliriz dediniz. Günlük 10 ameliyat. Günlük 10 ameliyat Bozkır için mükemmel bir görüntü.
Tabii başkanım buyurun yani.
İnşallah hemşehrilerimiz bundan sonra hiç başka bir yere gitmeden bütün eksiklerimizin kalmadığını, hiçbir eksiğimizin kalmadığını onlara sizinle birlikte ifade edelim. Ve bundan sonra burada muayenesini olsunlar, burada bakımını yaptırsınlar.
İnşallah başkanım.
Olması gereken varsa, illa yani kalbinde bir sıkıntı varsa mutlaka Konya'ya gidecektir.
Tabii ki.
Çok bir sıkıntısı varsa, işte ortopedide kırık çıkığı varsa mutlaka uygun yere gönderilecektir ama yani burada olabilecek olan rahatsızlıkların giderileceği doğrultusundaki düşüncelerini ama başka bir yere aktarmalarına gerek yok. Burada olması gereken rahatsızlığın giderilmesi burada yapılsın. Burada olmayanı zaten siz bir şekilde sevk ediyorsunuz.
İnşallah başkanım biz de hastaları göndermemek için uğraşıyoruz.
Emeklerinize sağlık. Allah razı olsun.
Bir de yine bağışçımız sağ olsun Ömer Bey, bu yeni doğan bebeklerde işitme tarama yapmak gerekiyor. Onunla ilgili bir cihaz da bize temin etti. İnşallah bundan sonra yeni doğan bebeklerimizi de başka yerlere göndermeyeceğiz.
Maşallah.
Elimizden geldiği kadar çalışıyoruz.
Eyvallah.
Biz buradayız. Halkımız için buradayız.
Hep birlikte, hep birlikte, hep birlikte. Güzel.
Bizi aşan durumlarda zaten biz halkımızı yönlendiriyoruz. Yani bu konuda müsterih olsunlar.
Tamam.
Bizi aşan bir durum olursa biz kendimiz gönderiyoruz. Gerekirse hastanın ambulansa gitmesi gerekirse ambulansa gönderiyoruz. Ama önce hastamızın başka yerlerde boş yere uğraşıp çaba harcamaması gerekiyor.
Doğru. Doğru. Doğru.
Burada böyle bir hastane var.
Masraf etmemesi gerekir. Zaman kaybolmaması gerekir.
Bu hastanenin kıymetini bilmeleri gerekiyor.
Evet.
Hem de biz de kendi işimizi yapmış oluruz böylece. Teşekkür ediyorum başkanım ziyaretinize.
Biz de teşekkür ederiz. Biz de teşekkür ederiz. Yani emeklerinize sağlık. Sizinle birlikte bütün arkadaşlarımızı kutluyoruz. Allah yolunuzda, bahtınızı açık etsin.
Sağ olun başkanım. Sağ olun başkanım. Teşekkür.